Eğitim sırasında aracın merdiveninden yatağa atlayan itfaiye eri ağır yaralandı. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde itfaiye tarafından verilen eğitime katılan Veysel A., aracın merdiveninden hava yastığının üzerine atladı. Yatağın kenarına çarpan itfaiye eri yere çakıldı. Cep telefonu kamerasına da yansıyan görüntülerde itfaiye erinin düştüğünü gören arkadaşları hemen yardımına koştu.
Dini. Veysel abi. Abi. Veysel abi. Veysel abi. Veysel abi.
Arkadaşlarının çabalarına rağmen herhangi bir tepki vermeyen itfaiye eri, çağrılan ambulansla ilk önce Birecik Devlet Hastanesi'ne, buradan da Şanlıurfa'daki özel bir hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. İtfaiye erinin sağlık durumu ciddiyetini korurken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Abi. Veysel abi. Veysel abi. Veysel abi.